Hoş geldiniz Değişikler kanalımıza.
Hello.
Bugün Onat Bey'in yeni romanını inceleyeceğiz.
Tabii.
Ee, böyle bir setup bana bunu hissettirdi. Ee, Onat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Son kitabımda Enneagram'ın Yengeç ve Yay burcu üzerine etkilerinden söz ettim.
Bu sizden geldi. Ennegram testi çözün dedi bir e, izleyicimiz.
Hı hı.
E, biz de hiç hayatımızda çözmemiştik. Yine bir ilki sizinle yaşayalım dedik yani. Ben kesin ruh hastası çıkarım zaten. Onat Bey de e, sakin, olgun.
<laughs> Pasif agresif.
E. <laughs>
<laughs> İkimiz de normal değiliz ki. Keşke olsak.
Buradan çıkınca terapi hayatım, buradan çıkınca aynen öyle.
Direkt el ele. Hazırız efendim. O zaman son bir höpürük daha.
Oy. Teste başla.
<laughs> Abi benim için yaratılmış bu soru.
Ben bir mükemmelliyetçiyim. Hayatım orada şey seçeneği yok yalnız. Ölümüne, size ölümüne seçeneği.
Aynen. Direkt ölümlü olması lazım bana yani.
Size ölümüne mi?
Bana çok uyuyor yani. Çok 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 uyuyor. O yüzden hemen seçtim.
Bu madde bana bazen uyuyor diyorum ben. Ben bazen takarım bir şey böyle bir süper olsun falan diye ama bazı şeyleri de yalap şap yaparım.
İkinci soru. Verimlilik için çabalarım.
Hı.
<laughs> Çok uyuyoruz aşkım ya.
Ee, bana ben nadiren miyim sence?
Bunu ilişki testine çevirelim mi? <laughs> Verimlilik için değil, sen hırslandığın şeyler için çabalarsın.
Doğru.
Ben abi ölümüne yani bir şeyde verimli olamazsam kafayı yerim yani.
<laughs> Onat Bey bazen bunu bireysel yapmıyor, bizi de darlıyor. Yani bu verimlilik hepimiz aynı anda dünyayı kurtarmalıyız tarzı bir şeyi.
Herkes verimli olmalı.
Evet, o yüzden Onat Bey biraz insanı darlar, onu söyleyeyim. Mesela mükemmelliyetçiliği bireysel değildir. Senden de o mükemmelliyetçiliği bekler ve gergin bir enerji yayar atmosfere, seni de gerer.
Ama arkadaş şey filmini izledin mi? Şurada kaç saatin kaldığı yazıyor zaman olarak.
Tam senlik hayat.
Ne zaman öleceksin? O anki saatini verimli geçir. Verimli.
Evet.
Verimli.
Şifa diliyorum, Yaradan'dan şifa diliyorum. Çoğunlukla insanların işlerini baştan yapmak zorunda kalırım.
<laughs>
Yani bu biraz bana da uydu.
Bana da uyuyor.
Maalesef.
İkisine de bana uyuyor diyorum.
Maalesef. Ama o milletin yalap şaplığından yani, ben sana söyleyeyim.
Devam.
Millet yapmış olmak için iş yapıyor.
Evet.
Sonra bütün işin yükü sana kalıyor.
Eşyalarımı düzenli tutarım.
Hmm.
Bebeğim. Düzenlik benim ikinci ismim.
Doğru. Ben yani bilmiyorum. Gardırobum senden düzgün benim.
Evet ama düzenli değilsin o kadar. Ben sana daha düzenliyim. Sen benden daha temizsin.
Evet. Evet.
Ben o kadar temiz değilim.
Evet.
Sen benden daha dağınıksın.
Ama sen de evdeki perdeleri koltuğun üstünde unuttun.
<laughs> Evet.
Hala takacaksın.
Aşkım dün gece perdeleri çıkartmışsın, yanlışlıkla orada bırakmışsın.
Yanlışlıkla düştü hayatım, takı takacağım.
Tamam da orada bırakılır mı düşen yerde?
Kanalımız için altı saat kurgu yapmıştım, özür dilerim.
Bana çok uyuyor. Ya başkalarıyla olan ilişkilerim hayatımda çok önemli yer kaplar. Abi gerçekten ölümüne ya. Niye bu kadar insanlar ilişki...
Çok kötü bir şey ya.
Ya gerçekten ya.
İnsanlar için yaşıyoruz vallahi bak. Hayatınızı yaşayın. Ay o kadar takmayın hayatım. Maalesef bu bize uyuyor yani.
Hayır demekte zorlanırım.
Yok ben jart diye söylerim. Gelmeyeceğim.
Dobra.
<laughs> Şu sıkıcı ortamınıza gelmeyeceğim.
Ha, gelmeyeceğim de değil. Ne alaka?
Ne?
Ben oraya. Yani bir de suçlar Aslı seni.
Evet.
<laughs> Sorduğunda pişman olursun.
Aynen. Bir de şey diye bir kitap vardı ya, duydun mu? Hayır deme sanatı gibi bir şey vardı galiba. Öyle bir şey vardı.
Ben öyle kitaplardan haz etmem. Başkalarının hedeflerine ulaşmalarına yardım etmek bana memnuniyet verir. Yani bazen. Her zaman değil.
İşte yani durup dururken tabii <laughs> kolundan tutup hadi seni götürün demiyorsun da senden isteyenler için.
Evet.
Mesela bizim meslekte yeni mezunlar gelip benden bir şey istediğinde bayılıyorum anlatmaya ve şey yapmaya.
Hmm. Tabii ben de konservatuara öğrencimi soktuğumda falan bayılıyorum yani.
Ailem ve yakın arkadaşlarım benim için en önemli şeydir Aslı. Sana çok aşırı uyuyor.
Düşündüm. Bana aşırı uyuyor. Ben onlar için e, eylemlerimi gerçekleştiririm bu hayatta.
Evet, ben onu, her şeyi onlar için yapmam. Ben bazen diyorum.
Yapmaz. Sen bireysel e, tatmin olman lazım. Ya bencillik anlamında değil. Senin bireysel tat <laughs> bireysel tatmin olman lazım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Biri için bir şey yapmaktan ziyade kendin için.
Hı hı.
Hani zaten onu tiklemen gerekiyor.
Evet, biraz evet, ne kadar önemliymişim. Kendime değer vermiyorum diyordum. Bir de fazla veriyor olabilirim hatta.
Bu, bu iç hesaplaşmamda seni yalnız bırakıyorum.
Bu ennegram testi <laughs> ennegram testi diyorlardı ki bazı noktalarda hayatıma çok vurucu etkileri oldu falan diyorlardı.
Bir kalkıyormuş. <laughs> Oha.
Böyle çok az bir vurulmaya başladım ben böyle.
Valla.
İnce ince geliyor yani.
Ben daha çok etkilenemedim. İş benim için en önemli şeydir. Hiç nadiren. Hiç asla. Umurumda bile olmaz. Hayatımı yaşamayı severim.
Tam bir business woman.
Teşekkürler.
Business woman.
<laughs> Hayatımdaki istikrarlardan biri gerçekten bu YouTube kanalımız olabilir.
Evet.
Yani çünkü benim dikkatim çok çabuk dağılır, çok çabuk canım sıkılır. Hemen sıkılırım, hemen başka şey yapmak isterim. Ama bu istikrarlı bir şekilde sayenizde bağlandığım bir şey oldu. Ama yine de burada nadiren.
Ben de ölümüne.
Ölüm.
Ölümüne iş benim için her şeydir. <laughs> Soruya gel. Dikkat çekmeyi severim. Tada!
Hayır ya, ben bir ortamda sos şey gibi gezmiyorum.
Aşkım dikkat çekemediğin zaman bir şey oluyorsun.
Tamam okey. Tamam okey.
Oyunculuktan geliyor.
Tamam okey.
Ben asla perdenin en arkasındaki insanımdır.
Şu an öyle değilsin.
Hiçbir zaman yani.
Yalan konuşma. Şu an öyle değilsin.
Yani ama gene öyle hissetmeyi ve öyle davranmayı severim yani. Fazla gözümde olmayı sevmiyorum.
Ama artık arka plan insanı değilsin. Hayvan gibi videolarda öndesin yani.
Evet. O yüzden bazen diyorum şimdilik. Dikkat çekmek yavaş yavaş.
Tam bana uyuyor diyorum. Planlanmış etkinliklerle dolu bir güne uyanmak iyidir. Hayatımı her saniyesinde planlayabilirim.
Her saniyesine.
Para mutluluğum için önemlidir. <laughs> Para önemli.
Hmm.
Bence para önemlidir.
Önemli de mutluluğun için önemli.
Evet.
Ben para olmadığı zaman her zaman daha mutlu oluyorum. Ya para az olduğu zaman değil. Parayı öncelik olarak koymadığım zaman çok mutluyum. Para olduğu zaman bir sınırı yok abi.
Yok, para önemli ya.
Lamborghini aldık, e Maserati almadık. Hep öyle öyle gidiyor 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 gidiyor.
Ben uçlarda uçlarda yaşamak gibi değil de mesela atıyorum e, bir şey canım çekti, bir yere gitmek istiyorum.
Yani sınırı yok bu işin. Hı hı.
E, çok düşünmekten hoşlanmam. Onu yapıp mutlu olmayı tercih ederim yani.
Gittim mesela restorana.
Evet.
Ama karnın aç değil ve şeyin yok. İştah satın alamıyorsun parayla.
Aç olana kadar beklerim.
<laughs> Ne, ne kadar.
Acıkana kadar dururum, öyle giderim.
O restoranda o kadar seni bekletmezler. Ne kadar paran olursa olsun.
Ben biraz daha galiba maddeciyim.
Evet.
Sen sana göre.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Çok uyuyor da demeyeyim ama oha ya. Dinim imanım para olmuş gibi.
<laughs>
Çünkü bana uyuyor diyeyim o zaman.
Aynen. Aşık olmakla alakalı hayaller kurarım.
Ya şimdi bu soru bize uymalı ki biz evli barklı adamlarız yani.
Wow. Yani neye nasıl aşıklık aynen. Genelde benim rüyalarım ıslak olur.
Rezalet. Ne dedin sen buna?
Hmm, nadiren.
Ben yani nadiren de ya, tamam ben nadiren.
Hmm.
Güzel.
Acı tatlı hisleri severim. Severiz abi. Severiz abi.
Bayılırız. Bayılırız.
Severiz. Hissi, hissetmeyi böyle seve, sevmeyen insanlar var biliyor musun? Yani böyle rutini seven, çok fazla böyle hayatında uçlara gitmek istemeyen falan.
Hı hı. Hı hı. Biz dinamizm seviyoruz.
Biz dinamizm seviyoruz.
Gıpır gıpır.
Gıpır gıpır.
Rrrr.
Bazen duygusallaşıp ağlarım. Nadir bence. Biz çok ağlamayız.
E, alamayız. Ama sen duygusal iş bağlıyorsun.
Çok ağlamayız.
Ben duygusal iş bağlıyorum. Ben daha duygusal bir ponçik olabilirim sana karşı.
Evet, bir, bir tık sen ağladın mı abartıyorsun.
Hmm.
Oku bakalım.
Otoriteye karşı asilerin yanında olurum.
Ay ne yaptık da bu zamana kadar yani? Bir eyleme katılmışlığımız bir kere var yani.
Olsun, ben her zaman her zaman yanındayımdır. Yanındayımdır. Olsun, mevcudiyet fikri olarak öyleyimdir. Susmam mesela öyle bir şey.
Ben dürüst olacağım ve bazen diyeceğim arkadaşlar. Çünkü bazen gerçekten bu ülkede kıç korkusuna çok şeye sustuğumuz oluyor maalesef yani.
Evet.
Duygularımı göstermekte zorlanırım. Ay hiç o kadar ben şey ne hiçbir ilgisi yoktur. İlk defa işaretliyorum yani. Gerçekten yüzümden her şey anlaşılır. Ben zaten saklamam da. Hani yüzümden de her şey anlaşılır benim yani.
Yani sadece yüzünden değil, elinden, kolundan, varoluşundan Aslı bir duyguya büründüğü zaman herkes o duygudadır arkadaş etrafında. Eder size.
Duygu. Niye aklına hemen kötü şey geldi?
Ya şey, tatlış da olur.
Çok mutlu eder, neşe saçar diye demiyorsun da.
Çok mutlu eder, neşe saçar.
Hayvan. Ben evet çok yaşarım.
Ben ya ben çok uzun süre gösteremiyordum. Şimdi yeni yeni gösterebiliyorum ve gösterdiğim için çok mutluyum.
Rahatladın değil mi?
Aynen, erkekler ağlamaz, erkekler şunu yapmaz. Yok abi, ağlayınca çok huzurlu oluyorum yani.
Tabii. Yapıyorsan kendine eziyet ediyorsun. Onu bil yani. Duygunu göstermiyorsan kendine yaptığın bir eziyet bu yani.
Hmm.
Rahatlaman lazım. Kendini ifade et hayatta. Duygularınızdan bahsedin.
Evet.
Artık çocuklara mesela küçüklere yaratıcı drama verdiğimde mesela duygu çalışıyoruz. Çünkü öyle büyümemeleri lazım. Duygularını ifade eden bireyler olmaları lazım.
Hobilerime yalnız başıma saatler ayırırım. Evet, bayılırım.
Çok uyuyor. Ben de.
Bayılırım. Artık onlar hobi olmaktan çıkar. İncik cincik deşerim.
Çıkar.
Onları artık birer meslek haline getiririm. Bayılırım yani.
Doğru, doğru. Ama onları da gerçekten tek başına yapmanın ayrı bir hazzı var. Tövbe yarabbim.
Evet.
Tek başına yapınca daha güzel oluyor sanki. Zamanımın çoğunu bir şeyleri anlamaya çalışmaya <laughs> ayırırım. Gerizekalı mıyım ben? Ben bu bu arada.
Ya evet, ben de öyleyim ama ya. Biraz an...
Yok lan sen hemen anlıyorsun.
Yok yok. Hay- hemen anlamak değil bu. Anlamaya çalışmak. Anlamadan ayrılmıyorum.
He.
Öyle baktığında anlamaya çalışma ayırırım.
Araştırmacı kişilik gibi.
Evet, araştırmacı kişilik gibi.
Tamam o zaman bu sana daha çok uyuyor. Bana bazen o zaman.
Zeka oyunlarını ve zor durumları severim.
Zıt.
Ya challenge.
Ne ettim?
Challenge senin ikinci adın. Değil mi öyle?
Ama zeka oyunu...
Ama zeka oyunu oynarız sürekli. Senle biz.
Ne oynuyoruz zeka oyunu bebeğim biz ya?
Zeka oyunu oynamıyoruz.
Satrançtan falan bahsediyor.
Ben aa ayrıldığımız nokta.
Tabii tabii ben nadir.
Boşanma dilekçemi vereceğim.
İstismar edilme korkusu beni insanlara daha çok güvenen biri olmaktan alıkoyar. Bu travmatik bir şey bu.
Evet.
Bu kadar ciddi bir travmam yok. Ben nadiren diyorum.
Benim de yok. Bazen. Nadiren. Ben de nadiren. Bazen değil. Nadiren ya.
Evet.
Karar vermeden önce başkalarının fikrini alırım.
Alırım, hiçbirini dinlemem, kendi bildiğimi yaparım ama alırım.
Çok. <laughs> Ben çoğunu dinlerim. En azından realite uyanları dinlerim. Beklentilerine uyarım insanların.
Ben bunu bırakalı beş altı sene oldu.
Abi bana da öğretir misin?
Yok sen de daha iyisin bir tane.
Daha iyiyim ama hala beklentilerine karışıyorum.
Daha iyi olmasa hala bir kerizliklerin, enayiliklerin beni sinirlendiriyor.
Evet.
Ama seni çekiyorum oralardan çok şükür.
Bazen diyorum. Sadık biriyim.
Mesut Süre'ye çıktığımda sadakat dediler. İnsanlar bana güldüler. Ama ben sadık biriyim.
Ben de sadık biriyim. Bana, bana...
Bana çok uyuyor. Sürekli yeni deneyimler edinme dürtüsü hissederim.
Sen hemen bana çok uyuyor işaretler misin hayatım? Ben nadiren.
Ölümüne!
Ben çok gerilirim.
Hadi bungee jumping yapalım. Şöyle yeni şeyler. Hani mesela ilk defa yurt dışına çıktım. İlk defa hızlı trene bineceğim. Bindim. Kesmedi. Çünkü yanında bir tane daha hızlı tren var. Ona da binmeliyim. Hemen ona da bindim. Tüketme sendromu.
Padişah mısınız? Padişah mısınız hayatım? Her her zevki tattığınız dünyada da yandaki tren kaldı. Herkesle her konuda konuşabilirim. Bana bana çok uyuyor. Sana da uyuyor.
İkimiz de öyleyiz. Aşırı sosyaliz bu konuda.
Sınır tanımayan ve kalıplara uymayan biriyim. Oha! Ben bu kadar, keşke gerçekten.
Keşke.
Bu kadar cesaretli değilsin.
En azından senin dövmelerin var kız.
Ee, only mom can judge me. Şuraya yazdıralım.
Sınır tanımayan ve kalıplara uymayan biriyim.
Bazen diyeyim ben.
Ben nadiren.
Nadir.
Bazen oluyor. Çok aşırı cesaretli olduğum, özgüvenli olduğum zamanlar oluyor.
Gerginliği iyi bir şakayla yumuşatmaya çalışırım. Ay bana o kadar uyuyor ki yani benim.
Bu doğal olarak lider konumuna gelirim. Sen doğuştan lidersin bebeğim.
Bazen diyeyim. Bu da egoist gibi görünmek istemiyorum Onat.
Bazen değil. Şöyle bana uyuyor diyeceksin. Egoist gibi değil, karakter testi bu. Kimsenin aynı fikirde olmadığı bir tartışmada fikrimi savunurum. Bana uyuyor.
Bana da uyuyor ya. Uf, sanki şey gibi oldu bu da, diretiyormuşuz gibi.
<laughs> İnsanların beni kırmaktan kaçınmak yerine doğruyu söylemelerini isterim.
Aa doğru. Ben her zaman dürüstlük isterim hayatım.
Evet.
İki ağlarsın geçer. Dürüst olacaksın.
Yani her zaman değil ama çoğu zaman evet. Kararlı liderleri tercih ederim.
Doğru ki. Evet, sürekli böyle böyle adamla uğraşılmaz.
Bana da aynen. Tabii.
Doğru. Bana da uyuyor.
Başkaları tartışıyorsa odadan çıkarım.
Ay çıkmam ben. Hayır.
Ben de çıkmam.
Çözmek isterim. Gerginlikse gerginlik. Kaçmayın duygulardan.
Sorunlardan uzak durmak için fikirlerimi kendime saklarım.
Hiç bana uyan bir şey değil.
Bana da değil.
Zönk diye söyleyeyim. Kavgaysa kavga. Oldukça anlayışlı ve esnek biriyim. Ee, <laughs> bazen. Ben bazen.
Bana uyuyor ya, çok uyuyor.
Sana uyuyor. Ben biraz daha kalıplaşmış düşünceleri olan biriyim.
Yani bazıları godoşluk diyor ama ben buna esneklik demeyi tercih ediyorum yani.
Gavatlık da denebilir.
Hayır.
<laughs> İnsanlarla yüzleşmekten kaçınırım. Hiç bana uymuyor. Sen biraz kaçınıyorsun.
Bazen.
Sorry. Sen bazen kaçınıyorsun.
Bazen kaçınıyorum. Yani telefonunu açmamak mesela.
Aa bitti. Ay test sonucu. İddialı lider.
Wow.
Okuyorum.
Gönder.
Tip sekizler. Tip sekizmişim.
dokuz karakter var burada. dokuza bölmüşler. Sen sekizincisin.
Evet ben sekiz. Yeterlilik ve güce önem verirler. Güçlü olma ve kontrol dürtüsüyle hareket ederler. İradeli ve kararlı olmak için çalışırlar. Yapılması gerekeni yapmak için kendilerinden emin bir şekilde hareket ederler. Vay anam anam bana şirket ver yöneteyim.
Yürü be.
C E O.
Nasıl ihtilali nasıl yapmış anlaşılan.
Cesur, <laughs> şey diyor değil mi? Kan dökmekten çekinmez. <laughs> Cesur ve kendilerinden emindirler. Çevrelerindekilere liderlik ve rehberlik sunarlar. Kendilerine güvenleri çok yüksektir ve liderlik yetenekleri muazzamdır.
Aşırı yani.
Ben neymişim be kardeşim be? Eve koşarım buradan.
Helal olsun lan sana. Helal olsun lan sana.
Sağ ol kardeşim. Diğer insanların büyük resmi görmelerini sağlayan ve onları amaçlarına ulaştıran ilham verici liderler olarak çevrelerine sürekli bir üstünlük kurarlar.
Ben sana ne diyordum? İlham perim diyordum.
Teşekkür ederim. Çok romantikti o. Ee, gurur duyarım. Gurur duyarım. Ben bir etkilenme oldu bende. Liderim ya. <laughs> Ne yapacaksın hayatım?
Lidersin. Vallahi öyle. Gönlümün liderisin.
Yönetiyoruz. Yönetiyoruz bu hayatı.
Harikasın bebeğim.
Buyurun. Siz ne duygusal ponçik mi çıktı? <laughs>
Tip bir.
Mükemmelliyetçi ve yenilikçi.
Al işte. Oğlum doğru lan bu testler.
Hepsi doğru vallahi. Çözün ha bunu.
Hepsi doğru. Allah belamı doğru.
Ve doğru olma dürtüsüyle hareket ederler. Dediğin gibi yani Onat.
Doğru. Doğru.
Sırf kelime anlamından.
Hoş geldin.
Hoş geldin bebeğim. Mükemmellik ve irade gücü için çabalarlar.
Oha.
Standartlar ve yapısallığa değer verirler.
Oha.
Yani bu kadar olabilir mi arkadaş yani?
Doğru lan bu test işi.
En iyi durumda hoşgörülüdürler. Bu durum eylemlerine ve çevrelerine asalet ve anlayış getirir.
Vay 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 vay.
Muazzam derecede dürüsttürler ve örnek birisi olarak liderlik etme eğilimindedirler.
Yok şey anlamında diyor yani sen o kadar böyle ahlaklı bir insansın ki yani insanları şey yapıyorsun ya, doğru yola sevk ediyorsun anlamında diyor.
Örnek birisi olarak. Evet.
Doğru.
Doğruyu ve iyiyi temsil ederler. İnsanları ve durumları kişisel yargılara veya duygularına teslim olmadan, altını çiziyorum, tarafsız bir şekilde değerlendirirler.
Vay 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 vay. Sen neymişsin be abi?
Ha, a, a.
Aa, aa, aa. Doğru kanka, çözün.
Onayladık arkadaşlar.
Çözün, ben çözdüm aynen ben de böyleyim diyenler de aşağıya yazsın yani. Bize bu fikri veren arkadaşımıza da teşekkür ediyoruz. Vallahi sayesinde bir video çektik yani.
O zaman ne yapıyorlar?
Ne yapıyorsunuz hayatım? Bir zahmet bu aynı bu arkadaşımız gibi fikirlerinizi yazıyorsunuz. Biz çekiyoruz. Bir de bu kanala abone oluyorsunuz.
Evet, abone, abone, abone.
Abone. Çıkmadan like'a şöyle bir pıkıtıyor pıkıtıyor yapıyorsunuz. Ondan sonra isterseniz Instagram'larımızdan da bizi takip edebilirsiniz. Oradan teaserları ve bölüm konularını falan duyuruyoruz. Böyle yani. Onatçım.